Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Golf dört aracın kliması soğutmuyor. Bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Eğer klimanız soğutmuyorsa birçok sebebi olabilir. Siz kullanıcı olarak klimanızı birkaç defa auto butonları yardımıyla resetleyin. Sorunda bir düzelme olmazsa Golf yetkili servislerinden kullanıcı olarak yardım alabilirsiniz. Klimanızın soğutmama e, sebebi olarak birçok neden meydana gelmiş olabilir. Bunları tespit edip çözülmeyecek işler tabii ki yetkili servislerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.